Daha açmadık.
Ben açarım şimdi.
Ne haber Cihan?
Oh! Oh! Ay Cihan Bey bir konuşsaydık ya.
Berrak'la gizli telefondan ne konuşuyordunuz lan? İlişkiniz mi vardı? Adi şerefsiz, cibiliyetsiz.
Ya delirdin mi sen ya?
Kapalı. Kapalı, açık değil. Kapalı.
Gizli telefonunu bulduk. Sen şimdi beni deli zannediyorsun ya. Serhat öğrensin. Sen bir de onun deliliğini gör.
Ya bak yanlış anlamışsın Cihan. Tamam telefonla görüştük ama.
Ama ne lan, ama ne? Kedi yavrusu gibi çocuğu başkalarına verirken hiç mi vicdanınız sızlamadı lan?
Ya Berrak'ın çocuğunun babası ben değilim. Ya bir bırak anlatacağım ya. Bir bırak ya. Bir bırak anlatacağım. Çatalca'da taksiden inerken gördüm. Seslendim duymadı. Ben de peşinden gittim. Kliniği de bebeği de orada öğrendim. Yemin ederim ben başka hiçbir şey bilmiyorum.
Yalan söyleme be. Ne diye telefonla görüşmeye devam ediyorsunuz o zaman? Sen kadına şantaj mı yapıyordun?
Şantaj demeyelim de. Benim startup projesi büyük batınca bilgiyi paraya çevirdim diyelim.
Rezil pislik herif.
Ben şimdi sana niye inanayım? Hı? Niye inanayım?
Ah!
Aa bu ne? Ha D N A. Bak buna inanırım.
Al. Al istersen kan da vereyim. Berrak'ın çocuğunun babası ben değilim.